9 Aralık 2023 günlerden cumartesi sabah 08:26. Efes Antik Kenti'ne diye geldim. Burada Yedi Uyuyanlar tabelasını gördüm. Gelmişken buraya da bakayım be. Neler varmış. Sabahın köründe. Evet, burada böyle bir tabela var. Efes Yedi Uyuyanlar. Efes Antik Şehri'nin yakınlarında Panayır Dağı eteklerinde bulunan Yedi Uyuyanlar Mağarası hem İslam dininde hem Hristiyanlıkta zikredilen yedi gencin uyuduğu mağara olarak bilinir diyor. Not: içeride dolaşmak yapılara ve mezarlara zarar verdiğinde içeri girişe izin verilmemektedir diyor. Burası böyle mezar gibi bir yapı. Kapatmışlar hep gezmeyelim diye ya. Yukarıda su boruları var, sükünkleri var. Neyse bir de üst kata çıkalım. Evet. Üst katta böyleymiş. Dağlar oymuşlar hep böyle. Efes Yedi Uyuyanlar. Ama giriş yasak olduğu için sadece bu kadar görebiliyoruz.